Peki beni niye öldürmek istiyorsun?
Hayır, ben seni öldürmek istemiyorum. <laughs> Sensiz ne yaparım ben? Gidip mafyayı mı dolandırayım? Yo yo, hayır. Hayır. Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Sen ve ben.
Para için öldüren pisliğin tekisin.
Onlardan biriymiş gibi konuşma değilsin. Olmak istesem bile onlar için sadece bir ucubesin. Benim gibi. Şu anda sana ihtiyaçları var. Ama olmadı. Cüzzamlı gibi dışlarlar. Onların ahlakı ve koyduğu kurallar yalnızca kötü birer espri gibi. Bu medeni insanlar zor günler yaşadı. Ne yaparlar bilir misin sen? Birbirlerini yerler. Bak ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
Sonsuza kadar ikinci olmayı kabul ediyor musun? Sen ne kadar sevebilirsin?
Veli Parti'deyiz, gelsene lan.
Ne partisi lan? Kapat, gelemem gelemem. Yok uyuyorum uyuyorum gelemem.
Merve değil mi lan o?
Hani lan nerede?
Böyle bir güzellikle yan yana olabilmem için acaba ne yapmam gerekiyor?
Beyefendi evliyim ben, ayıp oluyor.
La bebe, sana demedim ben, arabaya dedim, niye üstüne alınıyorsun?
Bayanlar ve baylar, vokal grubumuz. Ben Phineas ve bu da Ferb. İşte şarkımız. Wow, chica, wow, wow. Aşkım böyle söyler. Mau, mau, mau. Bak atıyor kalbim. Çiki çiki çulap. Hiç durmayacağım. Geçi geçi du.
Bugün nasıl olmuşum Kerim?
Güzel olmuşsun da Zehra. Bu dar pantolonla dışarı falan çıkamazsın.
Sana ne ya, karışamazsın sen bana. Ben özgür bir kadınım.
Öyle mi Zehra?
Öyle.
Bundan sonra benim kroplarımı da giymeyeceksin o zaman.
Kapı açık.
Ben kapıyı açmayan erkeklerle çıkmıyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ciddi misin?
Evet.
Ah tanrım.
Adile?
Bir şey mi oldu abi?
Memati nerede?
Onlar arkadaş şimdi bana.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı.
Buyur kardeşim. Kardeşim bana sevdiğimi geri getirebilir misin?
Sevgilini boş ver, ben sana kaybolan yıllarını getirip daha güzellerini bulurum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında.
Hayret bir şey ya, tam diyorum mutlu olacağım, yüzüm gülecek diyorum. Aha bir dert güncellemesi geliyor ya.
Çektim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak nereye gidiyorsun? Şşş. Alo.
Giriyor.
Şu önünde duran webcam ne kadar?
Bunlar iki yüz elli T L kardeşim.
Tamam abi.
Ciddi alıcıysan yirmi beş liraya bırakayım.
Garantisi ne kadar?
Garantisi benim kardeşim.
Aleyna yüzün çok güzel ama makyaj ister biraz.
Sanki sen de pek işe yaramamış gibi.
Süleyman Çakır'ın oğlu sen misin?
Benim. Ne olacak?
Sen buna söyledin mi kim olduğunu?
Söyledim.
Süleyman Çakır'ın oğlu olduğunu söyledi. Bu ne dedi?
Kimsen kimsin dedi.
Sen Süleyman Çakır kim biliyor musun?
Abi ölme. Ne olur. Biterim abi. Biterim. Biterim.
İbrahim eğer beş gelirse daha önce benimle ayrılmayı düşündün.
Ne yapıyorsun lan? İçki mi içiyorsun sen? Ocak mı batasıcı? O ne elinde?
Ne içkisi be? Kireçli su çeşmeden doldurdum. Allah Allah.
Hadi o muhteşem soruyu sor.
Hangi soruyu?
Sen biliyorsun hangi soru olduğunu.
Yüzüğünü taktın mı? Helal.
Seviyor sevmiyor ya.
Ne zamana kadar yapacaksın onu? Tam şimdi çıkarsa bitecek mi o zaman? Akşama kadar oturacağım mı burada ya?
Sana yediririm Sana yediririm.
Ne oluyor be? Kafayı mı yedin?
Değil mi aşkım? Sana yediririm. Sağ ol hayatım, sağ ol.
Aşkım benim ya, güzelim ya. Kuzum neredesin aşkım? Seni arıyorum bir saattir. Sana demiyorum oğlum.
Aytaç, elimde kaç mol H iki var?
Senin almış beyaz.
Abi kolum sakat, şunu takamıyorum, sana zahmet ya.
Geçmiş olsun kardeşim Eyvallah.
Kralsın be.
Ne gülüyorsun ya?
Arkadaşlar ilk konuştuğumuz zamanlar WhatsApp'tan attığı fotoğraflar böyleydi. Şimdi ise böyle.
Yarın öleceğinizi bilseydiniz bugün ne yapardınız?
Yarın öleceğimi bilseydim bugün ne yapardım? Kebap yerdim.
İpekçi, karate bir sanatsa, karatede dayak yiyenler sence ne oluyor?
Sanat eseri. Ben bir tane ikili hamburger istiyorum.
Zehracığım sen biraz kilo mu aldın ya?
Yok ya. Almadım ya bence. Aldım mı?
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Boğazımda kalan mutluluğu sırtıma vura vura çıkardılar. Çıkardılar abi.
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor?
Ne bakıyorsun lan İzmarit?
Akıllı ol Memati.
Diyelim ki olmuyorum. Ne olacak?
Keserim seni.
Sen benim kılımı bile kesemezsin İzmarit.
Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and
I am lost.
Kızımın peşini bırakman için sana elli bin dolar olur. Hani her şey para değildir, benim de onurum var.
Bir dakika. Tabii ki onurum var. Ama o da satılık.
Ya kadın, senin burada ne işin var ya? Ya buraya bari yalnız geleyim. Senin burada ne? Camsil değil onlar, oda kokusu değil ya.
Sizin isminiz Sedef miydi?
Yok, Ezgi.
Gözüm bir yerden ısırıyor ama neyse.
Sen hayata karış, ben dar biteceğim.
Evlenelim mi sevgilim? Onlar hepsi biz tek diyelim. Sakın abarttım sanma. Seninle ölüme bile giderim.
Biliyor musun? Ada bu gece benimle yatacakmış.
Evet, ben annemle
Ha, annenle yatacaksın, tamam. Peki o zaman, Tamam.
Ada? Niye göz kırptın?
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor.
Hayata bir kere geliyoruz diye diye yapmadığımız hata kalmadı. Ama yaptığım hataların hepsi de kaliteli hataydı. Pişman değilim. Yaptıklarımın hepsinden ders aldım, daha iyi hatalar yaptım.
Ne yapıyorsun aşkım?
Buyur hayatım.
Kibarlık mı? Kafamı kopardın ya.
Like we are.
Gülüm çok güzel görünüyor, bir tane soru.
Like we are.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim, özelim. Senin ile cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor.
Fotoğraflardan hasret giderilseydi cezaevindekiler tahliye beklemezdi.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan.